Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dawn of Man'de C H P zamanında Türkiye'yi inşa edeceğiz. Evet, görüyorsunuz. Jarak. Evet, W, tamam. W A S D Q E. Tamam. Farenin orta tuşuna basılı tutarak kaydırabilirsiniz diyor. Tamam. Aha. Balıkçılık. Sürekli gıdaya ihtiyacı vardır. Neye göre? Tamam. İnsan balığa yönelmek için benimle seçip balık tut seçeneğine bas. Tamam. Ağaçlar, nehirler, hayvanlar, nesneler tıklayarak görev atabilirsiniz. Yani ağaca tıklayıp ağacı kökten kesebiliriz. Daha sonra dal parçaya çekmek için bir tane, ha, tamam. Şuradan. Git topla. Bunu da topla. Bir adet çiğ balık. Ha, tamam, bekliyoruz. dörde basalım. beşe bassak beş boşmuş. Ha, şurada görüyoruz. Artık nasıl görevleniyor bu doğrudan yönlendirmenin bir yoludur. Tamam. Her şeye doğru bir sıkıcı sayesinde. Tamam. Bir konum belirleyip e, bayrağa tıkla. Ne dedi? Bir balık alanı belirleyin. Şura. Nasıl yapıyoruz lan? Ha, bayrağa tıklayıp bir balık alanı şuradan. Ha, çakıl taşı alanı şuradan. Stikler buradan. Yabani ürünler neredeymiş? Şurada. Varsayılan olarak aynı anda yalnızca bir kişi çalışacaktır. Gerektiğinde bu sayıyı arttırabilirsiniz. Bayrağa tıklayıp iki kişi yapıyoruz. Tamam. Burada da iki kişi çalışsın. Dal parçalarında üç kişi istiyoruz. Peki. Peki boşta adamımız varsa şurada iki kişi çalıştırsam dört. Dal parçaları buraya.
Tamam. Yemişler sadece yazın toplanıyor. Alet yapımı. Tamam. Diyor ki yapılar, üretim, zanaat tezgahı. Zanaatkar abimiz şöyle tepelerde dursun. Yaşlı adam. Ha reis. Ha gayret reis. Tamam. Zanaat tezgahına gelip bir alete tıklayın. E, hepsi aynı. O zaman taş şey. E, nasıl üretiyorum? Ha yok burada. Tamam, bunu iptal et bir tane. Ha tamam, bir. Üç tane bundan. Üç tane bundan. Tamam. Kim gelip yapacak oğlum? Demircimiz var mı? Şey. A, üreticimiz. Ve gelip biri çalışsın. Heh. Ha reis. Bravo. Şimdi kardeşim, burada niye kimse çalışmıyor? İşinizi yapın oğlum. Vallahi bak kovarım hepinizi ha. Balıkçı, balıkçıyı batırmadın değil mi?
Anos.
Ha çocuk. Lan velet. Avlanmak için tüm aletlere sahibiz. Avlan... Yeşille vurgulanmış olanları kesmemiz lazım. Nı nı nı. Buldum. Bunu yok edin. Eti beslenmesi var. Sağlıklı. Su ihtiyacı. Tamam. Dayanıklılığı full. Tamam.
Tamam şimdi burada şu bayrak nerede? Nereye koydum lan ben bayrağı? Burada. Burada iki kişi çalışsın. Uyumaya gitme lan. Aynı hayvanı avlamı. Ha, tamam şöyle. Ha dur, hayvanın üzerine sağ tıklayın diyordu, pardon. Tamam siz iki. Ha. Aha şunu yok edin. Lan bu veletmiş. Mahmutlar geldi, tamam saldım sizi. Mahmutlar bizi öldürür.
Elson.
Bunlar bizi yok eder. Ha, iki kişi gidip bunları bir seçin. Tamam, iki tane deri kurutma deri şuradan. Yo. Nasıl yapacağım lan? Kaçın oğlum. Tamam arkadaşlar, vatana geri dönün. Deriyi nasıl kurutacağım? Ha, deri kurutma yeri önce. Ama şurada nasıl çeviriyorum? Ha, Z ve C. Oğlum şunu Allah'ım yarabbim ya. Şurada hemen evin arkasında kurut işte.
Alfor. Upenos. Elsa. Auxla. Elsa. Aiga. Manos.
Unga bunga.
Opsos.
Kim bu? Sen kimsin? Y- Jarak. Jarak deri kurutmayı batırdın. Jarak. Tamam, derilerin kurumasını bekliyoruz. Ne bu? Sonbahar. Genel. Tamam. Hı-hı. Sınıra ulaşmışız.
Dash.
Ya kurudu, alın bunu. Bak bunu buradan alın. Tamam. Diyor ki çok çok diyor depola diyor. Tamam. Teknoloji panelini F yedi ile aç. Et kurutmayı öğrendik. Önce üretimden gıda kurutma yeri.
Menso.
Hemen buraya. Buraya da de bir depolama çadırı. Şefin çadırı sanarlar. Anladın mı? Taktik. dört.
General.
Sağ ol şef dokuz.
N.
Meyve çürüdü, yemiş çürüdü. Allah! İş yükü yüksek. Tamam, buradaki çalışan sayısını bire düşürdüm. Yemiş çürüdü. Et ve balığın kurumasını bekliyoruz. Ya oğlum ne bu? Çamur miktarı yüksek. Burada balıkları çür kurutmuşuz. Tamam, avlama daha fazla, avlama. Lan bitti balık bitti, Allah kahretmesin. sekiz x zaten. dört işte. Kapat.
Manner.
Kurudular galiba. Tamam, depo burada işte.
Hello. Otso.
Ha, şöyle. Ha, buraya basıyorum. Burada sağ tık. Ahşap zıpkın. O hangisi? Şu. İnşa edelim. Mülteci alalım biraz.
Erax.
Şöyle bu aşağı baksın. Ana kış geldi. Kaç tane?
Voda.
İki tane çadır.
Enus. Aloha.
Ya arkadaşlar bunları buradan alsak mı? He? Ne dersiniz? Şirinler gibi toplanmışsınız buraya. Tamam böyle dursun. Oğlum dört. Ha?
Alum.
Kapasitemiz şimdi dokuza çıktı.
Enus.
Ha, şimdi de on iki olacak.
Enus.
Evet, teşekkürler. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bunun devamını yapacağım. Ama ne zaman bilmiyorum. Bundan sonraki video Mount and Blade Bannerlord'la alakalı yirmi dört dakikalık bir video. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Afiyette kalın. Görüşmek üzere.